Hangi partneriyle daha çok yakışıyor? İlk ünlümüz Sinem Ünsal, Gizli Saklı'daki Halit Özgür Sarı'yla mı? Uzak Şehir'de Ozan Akbaba'yla mı?
Net Ozan Akbaba.
Ben de net.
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 Aa, gerçekten mi?
Evet.
Bence Halit Özgür.
Bunlar bir ara sevgiliydi galiba ama ben Ozan Akbaba'yla daha yakıştırıyorum.
Evet. Hazal Subaşı, Sahipsizler'de Burak Berkay Akgül mü? İlk ve sonda Ulaş Tuna Astepe mi?
Ulaş Tuna ya.
Tabii ki ilk ve sondaki.
Net. O toksiklik yani.
Değil mi? Evet.
Net.
Akın Akınözü, Kaderimin Oyununda Öykü Karayel, şu anda da Veliaht'ta Serra Arıtürk.
Veliaht ya. Ben Öykü Karayel'le hiç şey yapamadım, onları matchleyemedim.
Bence Öykü Karayel olmuş. Net.
İzledin mi diziyi?
İzlemedim.
İşte.
Afra Saraçoğlu, Yalı Çapkını Mert Ramazan Demir, Pera Furkan Andıç.
Mert Ramazan bence.
Yok, ben o partnerliği de diziliği de çok sevmiyorum.
Daha boyu boyuna falan.
O yüzden net Furkan Ardıç.
Hande Erçel, Barış Arduç ve Sen Çal Kapımı Kerem Bürsin.
Kerem Bürsin ya.
Yok yok, Barış Arduç ya.
Kerem.
Kerem Bürsin %100. Çağatay Ulusoy, Adını Feriha Koydum'da Hazal Kaya'yla mı, Eşref Rüya'da Demet Özdemir'le mi?
Abi kesinlikle Demet Özdemir. Çünkü biri burada biri burada yani.
Evet.
Bir bölüm izledim. Eşref Rüya, Demet Özdemir'le uyumu çok iyi.
Evet, onu da
Evet, bayağı
Bayağı iyi.
yakışıyor.
iyiler.
Bitti. Siz en çok hangi partnere kime yakıştırdınız? Yorumlarda yazın.